Öncelikle iki tarafın karesini aldığımız zaman ne çıkıyor? Eksi 2x eksi 2 eşittir x kare artı 10x artı 25. Diğer tarafa atarsak eksi x eksi 2'ye ne çıkıyor abi? X kare artı 12x artı 27 eşittir 0. Bunu çarpanlara ayırdığımız zaman x artı 3 x artı 9 eşittir 0. Demek ki bu denklemin kökleri ya eksi 3 ya da eksi 9 olacak. Şimdi eksi 9'u ve eksi 3'ü girdiğimiz zaman öncelikle eksi 3'ü girerim. Burası ne çıkıyor? 4 çıkıyor. Burası da 2 çıkıyor. Demek eksi 3 oluyor. Eksi 9 girersek 16. Burası da eksi 4. Kök dışına her zaman pozitif çıktığı için bu yanlış. Demek ki sadece eksi 3. Bu kadar.